Kur'an'da Türkiye'deki orman yangınlarından bahsediliyor adlı bu bölüme hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Kur'an-ı Kerim'in orman yangınları hakkında ne dediğini sizlere sunacağız. Türk bilim adamlarının bu yangın hakkında neler dediğini de sunacağız inşallah. 1400 sene önce Kur'an-ı Kerim tamı tamına aynı şeyi söylemiş. Yine Resul sallallahu aleyhi ve sellem de bununla ilgili 1400 yıl önce aynı şeylerden söz etmiş. Ne yazık ki. Kur'an-ı Kerim alanında uzman olan kişileri hapse atıyorlar. Evet, böyle. Bu durumda biz Kur'an ilmine karşı cahil oluyoruz, Kur'an'ı okuyoruz lakin anlamıyoruz. Gelin şimdi bu konuya bakalım ve Kur'an'ın Türkiye'deki orman yangınlarının sebeplerinden nasıl bahsettiğini görelim. İsterseniz Kur'an-ı Kerim'in orman yangınlarından bahsettiği iki konuyla başlayalım. Birincisi Kur'an-ı Kerim içinde ateş olan kasırga'dan bahseder. İçinde ateş olan bir kasırga gökten indi ve ormanı yok etti der gibi. Kur'an-ı Kerim dilinde cennet deniyor. Cennet Arapların dilinde sık ağaçlarla dolu geniş demektir ki anlam olarak bunun karşılığı da ormandır. Kur'an'da kümülüs bulutlarının nasıl oluştuğundan bahseder. Evet, kümülüs ve ondan şimşeğin çıkıp yerde yangın çıkardığından bahseder bize. Kur'an-ı Kerim'de dakik bir ilmi açıklamaya şahit oluyoruz. Belagatli terimlerle çok kısa ve doğru bilimsel açıklamalar var. Türk medyasında size sunacağımız gibi yangınlarda cereyan eden şey budur. Kur'an-ı Kerim'le başlıyoruz. yüce Allah bir misal vermekten bahseder ve şöyle buyurur: Sizden biri arzu eder mi ki hurma ve üzüm ağaçlarıyla dolu bir bahçesi olsun da yani içinde çok ağaç var, içinde ırmaklar akan yani akarsular geniş bir araziye sahip, yeşillik ve ağaçlarla dolu bir yerden bahsediyor burada. Kendisi için orada her çeşit meyvenin bulunduğu bir bahçe yani çeşit çeşit ağaç var. İhtiyarlık gelip çatsın yani yaşlansın. Bakıma muhtaç çoluğu çocuğu varken yani küçük çocukları varken yüce Rabbimiz burada şöyle diyor Bu adamın her çeşit meyvenin bulunduğu bir bahçe veya ormanı bu ormanın içinde kanalları ve benzeri şeyleri olsun Kur'an böyle nitelendiriyor ve o adamın küçük çocukları olsun adam çocuklarının geleceği hakkında endişe etmiyor bu büyük mirası onlara verecek ama büyük bir kasırga gelir vurur Kur'an-ı Kerim'de içinde ateş bulunan kasırga olarak işte bunu söyler. Bahçeye de içinde ateş bulunan bir kasırga isabet ederek yakıp kül etsin. Burada Kur'an-ı Kerim orman yangınlarının nedeninin ateşli bir kasırga olduğunu söylüyor. Burada Kur'an kasırganın ateş olduğunu söylemiyor. Kasırganın içinde ateş olduğunu söylüyor. İçinde ateş olan kasırga diyor bu anlatımının ilmi açıklamaya uygun olduğunu görüyoruz. Yani kasırganın içinde ateş var. Bazı kardeşlerin ateşle ilgili yaptıkları açıklamalara şahit oldum kaldı ki ben tefsir alanında uzman değilim. Lakin size sunacağımız gibi arkadaşlar ateşin içinde bahçede olduğunu söylemişler. Fakat hayır, böyle değil. Kur'an içinde ağaçların olduğu bir bahçeden bahsetmekte burada. Ve bahçenin içinde ateş falan yok. Yani ateşin olması için hiçbir sebep yok. Allah Celle Celaluhu içinde ateş olan bu kasırgaya gökten inme özelliği vermiş. Böylece üzerine indiği bahçe veya ormanı tutuşturmaktadır. Burada diğer ayette Allah Celle Celaluhu ateşten ve orman yangınından bahsetmekte. Ayet bulutların oluşumundan bahsediyor. Bu ilmi bir icazdır. 1400 yıl önce Resul'ün bunları söylemesi nasıl mümkün olabilir ki değil mi? Eğer Kur'an'ı Rasul yazdıysa bunları nasıl biliyor? Allah biz bulutları üst üste yığıp, daha sonra da onları dağ gibi yükseltiriz buyuruyor. Gerçekten de bugün bulutların küme küme üst üste yığıldığını görüyoruz. Dağ gibi yükselmiş haldeler 5-10 kilometre yüksekliğinde. Kur'an'da tasvir edildiği gibi tam dağ gibidirler. Bu kümülüs bulutlarının içinde gök gürleyip şimşek çakmaktadır. Evet, böyle. Neticede bir dağ gibi bulutların içinde kasırga oluşuyor. Sizlere sunacağımız gibi bir hava girdabı oluşuyor. Ardından bu bulutlar birbirine sürtünüyor. Bunların arasından negatif elektrik akımı oluşturup toprağa akıyor. Ve daha sonra gökyüzünde gördüğümüz şimşek ortaya çıkıyor. Bu da yangınların ortaya çıkmasına sebep olur. Bilim adamlarının ancak şimdi açıkladıkları şeyi Kur'an açıklamıştır. Kim National Geographic kanalına girerse bilimsel metotla yapılan bu açıklamaları bulur. Bu açıklamanın fotoğraflar ve şekillerle yapıldığını görüyor. Ama Kur'an-ı Kerim 1400 yıl önce bu konuyu aynı şekilde açıklamıştır. Bu da Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna delildir. Resulün eseri olmadığının ispatı. Allah Celle Celalu şöyle buyuruyor. Görmez misin ki Allah bulutları yürütür, sonra onları birleştirir. Sonra onları üst üste bindirip yoğunlaşmış bulut kümesi haline getirir. Bu sırada bulut aralıklarından çakan şimşeği görürsün. Gökten oradaki bulut gibi dağlardan dolu yağdırır da. Bakın Rabbimiz bulutları dağ gibi adlandırıyor. İçinde dolu var diyor ki bu kardır. Onunla dilediğini vurur. Ateş isabet eder, ölür veya helak olur. Ve dilediğinde de onu savar. Bu arada şimşeğin parıltısı neredeyse gözleri kör edecektir. Arkadaşlar bu yığılmış bulutların üzerinde uçan uçağın aldığı görüntüdür. Dikkat edin. Gördüğünüz gibi merkezi olan bir kasırga ve ekseni etrafında dönmekte. Bakın bunlar da kümülüs bulutlarıdır. Tam daha yüksekliğinde. yüce Allah'ın buyurduğu gibi bulutları yürütür ve sürtünmeye neden olur ve bu negatif elektrik yüklenir bu şekilde tıpkı gördüğümüz gibi. Bu da daha uçak geçmeden önce çektiği görüntü. Arkadaşlar bu da şimşek. Şimşek negatif elektrik akımı olarak yere inmektedir. Bu gördüğümüz yükselen pozitif elektrik akımları. Yıldırım ağaca indikten sonra bakın ağacı yakıyor. Şimşek bizim görmediğimiz negatif elektrik akımı olarak düşüyor ve yere çakılıyor ya da madeni şeylere çakıyor ve yeryüzü pozitif elektrik akımı olarak onu buluta geri çeviriyor. Bakın, bakın, bu yerden bulutlara çıkan pozitif elektrik akımıdır işte. Diğer bir ayet var, o da bulutların aşı işlevini anlatıyor. Ama bu bizim konumuz değil şu anda, tamam bazı bulutlar yağmurun yağması için yeterli değil. Yağması için Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği aşılama sürecinin olması gerekir. Gelin içinde ateş olan kasırgayı görelim bir de. Bu içinde ateş olan kasırgadır. Bu onlarca metre yüksekliğinde ateş yüklü bir kasırgadır. Bu da ormanların yakılmasına ve her şeyin yok olmasına neden olur. Devletler bu yangını söndürmekte aciz kalıyor. Bakın işte bu içinde ateş olan kasırga. Yükseklik yaklaşık 300 metre. Sanki ateşten bulutların çarpışmasından söz ediyoruz burada. Hızlı akıp ağaçları yiyip yoluna çıkan her şeyi yutan bir şey oluyor. Burada Resul'ün şimşekle ilgili bir hadisi var. Resul şöyle diyor, şimşeğin nasıl geçtiğini görmedin mi? Sonra göz açıp kapayıncaya kadar rüzgarın geçişi gibi geri geliyor. Resul buyuruyor ki, şimşek yere çakıyor, ardından göz açıp kapayıncaya kadar geri dönüyor. Ve bunu tam 1400 yıl önce söylemiş. Gelin Türk bilginleri ve hükümet yetkililerinin ne dediğine bakalım bir de, tamam mı? Bu orman yangınının nasıl başlayıp nasıl bittiği konusunda. Kur'an-ı Kerim'in söylediğinin, Aynısını söylüyorlar. Bilim insanlarının dediği gibi ilk başta bunun için bir orman lazım. Yani yanıcı unsurlar, ağaç ve yaprak ve benzeri şeyler gibi. İkincisi ise ısınmayı oluşturacak sıcaklık derecesinin yükselmesi gerekir. Bu yüzden orman yangınları çoğunlukla 7. ayda olur. 6. ayda olan Haziran'da ısınma olayı yeni yeni oluşur. 7. ayda ise ısınma yeterli dereceye ulaşır ve yangınlar başlar. Fakat bu yetmez. Bir de rüzgara kıvılcıma, bunlara ihtiyaç vardır. Kıvılcımı da şimşek oluşturur zaten. Gelin şuna şahit olalım ki bir yerin sıcaklığı yeteri seviyeye ulaştığında orada soğuk rüzgar buraya doğru yönelir ve böylece kasırga oluşur. Tamam mı? Gelin görelim. İlkin bu Türkiye hava durumu sayfasıdır. Yani meteorolojinin sayfası. Hangi gün yazmış bunu arkadaşlar? 26 Temmuz 2021'de. Yani Yangın çıkmadan iki gün önce, ilk yangın 28 Temmuz'da, Akdeniz sahillerinde Antalya'da başladı. Ne yazmışlar? Marmara ve Ege denizinde sıcaklık artacak. Akdeniz sahillerinde Antalya ili boyunca bu sıcaklık devam edecek. Bu artış 4 ila 8 derece mevsim normallerinin üzerinde olacak. Yani sıcaklık 4 ila 8 derece arasında değişen bir oranda yükselecek. Ormanların bulunduğu bölgede hem de. Yedide rüzgar ve şimşeğe ihtiyaç kaldı. 27 Temmuz günü yazılanlara geliyoruz. Yani ilk yangın bir süre sonra çıkacağından o gün yangın yok. 28 Temmuz ve 3 Ağustos arasında sıcaklığın yüksek olacağı yazılmış. Sonra şu haritalar yayınlanmış. Burası Akdeniz sahilleridir. Antalya burada sıcaklık gündüz 38 derece. Bu bölgelerde ise sıcaklık 40 derece. Bu bölgelerde de hava güneşli vaziyette. İşte burası orman yangınının olduğu bölgedir. Ayrıca burada rüzgar olduğu söyleniyor. İşte burası rüzgarlı ve serin gösteriliyor. Bu rüzgarın hızı ne kadar? Saatte 50 ila 70 kilometre hızda esmekte. Yani oluşan kasırga çok güçlü ve yıkıcı değil. Fakat rüzgar saatte 50 ile 60 kilometre hız arasında değişiyor. Buradaysa rüzgar saatte 60 ile 80 kilometre arası. Geride neye ihtiyaç kaldı? şimşeğe? İşte bugün de içinde şimşek olan kasırga oluşuyor. Bu kasırganın içinde ateş var. Bu da şimşektir. Böylece ormana çakıyor ve tutuşturuyor. Burası Türkiye'de Fox kanalı. 27 Temmuz tarihinde yangından bir gün önce, ki bugün herhangi bir ateş tutuşmamıştı, bu da 27 Temmuz Türkiye Hava Durumu raporudur. Bakın, gelin haritaya bakalım bir de. Gördüğünüz gibi burada yağmur, şimşek ve gök gürültüsü var. Aynı şekilde burada yüksek derecede sıcaklık var. Antalya burası ve sıcak. Burada hava bulutlu ki bilahare şimşek oluşturacak. Fakat yağmur buna eşlik etmediği için ateş tutuşacaktır. Buraya fırtınaya bakın. Bu da oluşturduğu kasırgadır. Gördüğünüz gibi bu haritada burası sıcak bölgeler. Burası ormanda kıvılcımın çaktığı yer aynı şekilde bulutları görüyorsunuz değil mi? Çakacak olan şimşek yangın çıkaracak. Bu doğal bir durum. Arkadaşlar bakın bu eve yıldırım düşmüş ve ateş tutuşmuştur burada. Tutuşmuş ateşe bakın. Doğal bir şekilde şimşek nedeniyle. Subhanallah. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı gibi. Yani burada bu evi içinde ateş olan kasırga vurmuş vaziyette tamamen Kur'an'ın söylediği gibi. Gelin tamamlayalım. Bu harita NASA ajansından alınmıştır. Orman yangınlarına dair gözlemlerini paylaştığı özel bir sitedir. Eğer Google'a NASA'nın yangın gözetleme sitesi diye yazarsanız bu haritayı bulursunuz. Bu Türkiye'de ateşin tutuştuğu bölge. Tabii bu rüzgara göredir. Eğer ormanda rüzgar güçlüyse tutuşacaktır. Eğer rüzgar zayıfsa her tutuşan yer basit ve sınırlı kalacaktır. Gördüğünüz gibi ateş Yunanistan'a ve Avrupa ülkelerine uzanmış hatta Rusya'ya kadar. Gelin Yunanistan'ı izleyelim. Tabii Türkiye'de bu yangınların faili hakkında insanlar konuşmakta. Diyorlar ki olabilir. Yani aslında doğal bir durumdur. Fakat biri oluşan şartları fırsat bilip tutuşturmuş da olabilir. Fakat başlangıcı doğaldır, tamam mı? Sahip olduğu güç de doğaldır. Bunun delili şudur, nitekim Yunan komşu bir ülkedir burası. Yunanistan, zira Yunanistan'da PKK ve benzeri bir şey olmadığı halde, Türkiye'deki aynı doğal güç nedeniyle yangın olmuştur. Şu farkla ki kimse Yunanistan hükümetinin başarısızlığından söz etmedi. Yunanistan hakkında bu nevi sözler sarf etmedi, evet. Yapmadılar. Fakat maalesef Türkiye'de ise... Evet, yalancılar devredi. Buna geleceğiz. Arkadaşlar burası Türkiye değil. Yunanistan, tüm ateş Yunanistan'ı sarmış. Yunanistan ormanları ve içindeki yerleşim alanları dört gündür yanıyor. Yunanistan hükümeti de onu söndüremiyor. El Cezire'de şöyle geçiyor olay. Yunanistan'da eş zamanlı yüzlerce yangın olmuş, ateş İtalya'ya doğru ilerliyor. Burası da Yunanistan. Bakın Yunanistan'da süren yangınlar yüzünden binlerce yerli nüfus kaçıyor. Bu da El Cezire kanalı, Yunanistan orman yangını. Bir de Türkiye ile birlikte çıkmış ve dört gündür devam ediyor. Birkaç gündür aralıksız sürüyor. Erdoğan hükümeti başarısızsa Yunanistan, İtalya ve Rusya hükümetleri de aynı şekilde başarısız tamam mı? Burası Sky News 2 kanalı Yunanistan yangınına haber yapmış. Burada örneğin Suriye Orion TV var. Suriye kanalı fakat finansmanı Arap emirlikleri. Yunan yanıyor. Binlerce insan başkent Atina'dan kaçıyor. Tabi yangın başkent Atina'da. Sky News, Yunanistan'da yangın yayılıyor. El Arabiya kanalı, Yunanistan yangınları devam ediyor. Yunanistan'ın yangınlarının patlak vermesi devam ediyor. Fakat gördüğünüz gibi hiçbir haberde Yunan hükümetinin başarısız olduğu ve benzeri gibi şeylerden bahsedilmemekte. Arkadaşlar burası da Rusya, Al Arabiya kanalı. Yangın alevleri Rusya'da dünyanın en soğuk yerine en sıcak bölgesine çevirdi. Burası Suudi Al Hatah kanalı. Rusya Yakut'ta yangınlar dünyanın en soğuk bölgesini yerle bir ediyor. Yangına bakın. Yine burası Alarabiya Kanalı. Rusya Yakutsu yangınlar dünyanın en soğuk bölgesini yerle bir ediyor. Burada dünyada neler oluyor denilmiş. Orman yangınları yeryüzünün en soğuk bölgesine ulaştı. Sibirya yanıyor. Burası Sibirya. Subhanallah, bu Allah'ın takdiridir. Kesinlikle Allah bu işleri düzenliyor, Subhanallah. Ormanları öldürüyor, sonra yeniden diriltiyor. İnsanların müdahalesi olmadan, ormanlar insanların müdahalesiyle yanıp yeniden yaşarmıyor. Yangında aslında her tarafın yanması gerekir. Yanan her şey seneler sonra aynı şekilde yeşeriyor. Bu bir ilahi döngüdür. İnsan iradesi müdahale edip tüm bu yangınları söndürebilseydi. Yani bizim gücümüz kısıtlı. Öyle ki ormanda çıkan yangınları bile söndüremiyoruz. Düşünün ki bazı devletler bizim nükleer füzelerimiz, güçlü ordularımız, uçaklarımız var hatta biz Mars'a gittik diyor. Bunları Amerikan yangınlarında gördük. Tüm bu yangınları söndürebilselerdi yeryüzünde fesada neden olurdu zaten? Çünkü işte o zaman tabiatın döngüsü karışırdı ve bu daha büyük yangınlara yol açardı. Yani eğer devletler orman yangınlarına tam engel olabilselerdi, nasıl orman yangını çıkarabiliriz diye düşünürlerdi kesinlikle. Çevre dengesi, doğal hayat ve bitkilerin doğal döngüsü için bunu yaparlardı tamam mı? Bu yangınları söndüren kim? Allah subhanallahu ve teala. Gördüğünüz gibi Rabbimizin hikmetine binaen yangınlar bir iki ay sürmüyor. Yoksa tüm ormanlar yanardı ve yeryüzü boş kalırdı. Yangınlar bir iki hafta devam eder ve Allah'ın Celle Celaluhu yağmur gönderip söndürdüğünü görürüz. Nitekim yüzlerce yıldır devletler yangına karşı mücadele etmekteler. Fakat yangını söndüren yağmur oluyor. Bunu Türkiye'de de gördük. 10 gün süren yangının ardından cidden bol bir yağmur yağdı ve yangın söndü. Tabii Türkiye veya Yunan olsun her devlet e, yerleşim alanlarına komşu yangınları veya hassas olan bölgeleri ve benzeri söndürmeye çalışıyor. Fakat yangını söndürdüğünde yeni bir patlak veriyor. Her yangını söndürdüğünde yeni bir patlak veriyor. Çünkü şimşek çakmaya devam ediyor. Rüzgar işlevini sürdürüyor. Bunlar Allah'ın takdiri. Gelin Müslüman Türk kardeşlerimizi izleyelim. Yağmur yağıyor ve o da sevinç için dua ediyor. Çünkü yangın durdu. Yine bu Türkiye'li Müslüman'ı görüyoruz. Arabasından iniyor ve Ardından Allah'a şükrediyor. Bakın, görüyorsunuz. Burada da bu şahıs gerçekten çok mutlu. Çünkü yağmur yağmış ve yangın durmuş. Kur'an-ı Kerim'le bitirelim gelin. Zira Allah şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüyle yarattık. Subhanallah. Allah dilediğinde yangını tutuşturur, dilediğinde de onu söndürür. Yine Allah'ın şu sözüyle bitirelim. Kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Bu kitap Kur'an'dır. Kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Subhanallah. Tüm bunlar aziz ve hakim olan Allah'ın takdiridir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Aşağıda Facebook ve Twitter sayfalarımızı ziyaret edin. Aşağıda tarihi nitelikte belgeseller var, izlemenizi tavsiye ederim. Ve burada mucize kitap, Kur'an adlı bir kitap var. Kanadalı Hristiyan bir papaz yazmış. Sırf Kur'an'ı okumakla Müslüman olmuştur. Hem de hiçbir Müslümanla karşılaşmadan. Kur'an'da var olan ilme dayanarak bu kitabı yazmıştır. Bu kitabın beşer olan Muhammed'e ait olması mümkün değildir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kitap ancak Allah'ın Muhammed'e indirdiği bir kitaptır. Muhammed de Allah'ın elçisidir diyor. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Eğer Türkiye devleti o okullarda bunları ders olarak okutsa PKK diye bir örgüt kalır mıydı ortada sizce? Yani çözüm tamamen elinizin altında aslında. Biz sağ ve sola yönelip durmaktayız. Allah akıl fikir versin. Çünkü çözüm işte Kur'an'da. Çözüm Kur'an'da. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Ve